Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bu bölüm size Xiaomi Note 11 Pro telefonunda kayan pencere özelliğinden bahsedeceğim. Bakın burada kayan bir pencere özelliğimiz aktif şu anda. Mesela Facebook açmışım. Arka planda ise MyNet var. Şu an bu küçük halde üzerine tıkladığımız zaman şöyle geniş pencere halini alıyor. Buradan aşağıdaki çizgiyi tıkladığımda ve sürüklersem tam ekran moduna geçiyor ve kayan pencereden çıkmış oluyor. Bakın şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi kayan pencereden çıkmış oldu. Şimdi biz bu kayan pencereyi nasıl yapıyoruz? Birden fazla farklı yöntemimiz var. Bir tanesi işte böyle uygulamaları arka plana getirdiğimizde yukarıda bakın en üst köşede kayan pencere yazıyor. Buradan kayan pencereyi seçebiliyorsunuz. Mesela Facebook'u seçtiğim anda Facebook'u ne yaptı? Pencere halinde getirdi. Küçültmek istersem yine ne yapıyorum? Küçültmek için arkadaşlar dört köşe, herhangi bir köşeye gittiğinizde pencereyi otomatikmen küçültüyor gördüğünüz gibi. Buna ek olarak bir tane daha sayfa açabilirim. Bakın arka planda yani başka bir sayfada çalışabiliriz. Mesela burada MyNet açıldı. MyNet'te de yine gezinebiliyoruz ve onu etkilemiyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde ufaltmak istersem yine köşeye gitmem yeterli. Veya tek tık yaparsam şöyle gördüğünüz gibi biraz daha geniş ekran yapmış oluyorum. Bunu nasıl başka türlü nasıl yapabiliriz? Gösterdiğimiz özelliklerin bir tanesi burasıydı değil mi? Buradan kayan pencere özelliği diyorduk. İşte atıyorum işte ne var? Akıllı kent uygulaması diyoruz. Seçiyorum mesela. Akıllı kent uygulamasına geçiyor. Size bir tane kayan pencere oluşturuyor. Birden fazla oluşturmuyor. Bir öncekini blok etmiş oluyor. Bir tanesi yöntem birisi bu. Tamamını temizleyelim şimdi şöyle. Bir diğer yöntem ise bakın telefonumuzun hemen sol tarafında ben buraya bir kayan pencere bölümünde eklemiş oldum. Yine telefonumuzun özelliklerinden birisi. Mesela Facebook açtığımda bakın yine ne yapıyor? Otomatikman yine ekranda gezdirebiliyoruz ve başka bir programda bu esnada açma imkanı sağlıyor bize. Mesela Google bunu açalım. Gördüğünüz gibi otomatikman kayan pencere şeklinde açmış oluyor. Başka uygulama açalım. Gördüğünüz şöyle yapalım. Başka uygulama açtım. Üzerine Facebook getirdim. Yine aynı şekilde aynı yöntemleri uygulayabiliyorum. Peki bunu nasıl yapabiliyoruz? Yani biz bu kenar çubuğunu nasıl oluşturabiliyoruz? Gördüğünüz gibi nasıl oluşturabiliyoruz? Telefonumuzun ayarlar kısmına gideceğiz. Ayarlar kısmında şurada arkadaşlar hemen özel özelliklerden kenar çubuğu özelliğini seçeceksiniz. Bakın burada ben ayarlamışım. Her zaman göster seçeneği var burada. Her zaman göster seçeneği yaparsanız sadece bütün ekran ne zaman yani her zaman aktif olmuş oluyor. Bunu kaldırırsanız oyun oynarken ve videolarda bu ekran çubuğu, kenar çubuğu gelmiş oluyor. Şu şekilde aktif ederseniz de ana ekranınızda her zaman bulunacaktır. Ve bu özellik ekstra bir özelliği de var. Programlara göre de kendine göre de farklılık gösteriyor. Mesela buraya kadar gelmişken bir de onu gösterelim. Diyelim ki YouTube'u açtım ben buradan. Bakın YouTube'u açtığım zaman bunu seçtiğim zaman bana ek seçenekler getiriyor gördüğünüz gibi. Kayıt, ekran görüntüsü, yansıtma, işte ekranın kapalıyken çalıştırıyor veya sesle alakalı özellikler getiriyor. Buralarda siz yine inceleyip Daha geniş bilgiler elde edebilirsiniz. Yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgiler buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.